Herkese merhaba izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte dünya yok edeceğiz. Bugün be, e, kısa bir video olacak. E, şimdi gelin başlayalım. İlk önce meteor atalım. Küçük meteor. Uy. Çok da etkilemedi. Neyse arkadaşlar. Şunu atalım. Kısa video olacak demiştim. Bu yeri yok ettiğimizde o zaman işte video biter belki. Level ol olmuyor. Abi level azaltamıyor mu ya? Neyse gelin güçsüz şeyler saldıralım. Bu güçsüze benziyor. Güçlü değilmiş. O kadar da güçlü değil. Aa, lazer. Uy. Bu ne be? Uy, yanan yerleri. Aha, tamir et. Bakın nasıl tamir edeceğim. Dur bakın. Kaç zarar verecek. Bu baya zarar veriyormuş. Anam. Anam bu da veriyor ya. Aha. Bunu merak ettim. Koruyor galiba. Galiba koruyor. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Bastım bayağı bir. Evet, koruyor. Koruyormuş. Aa, şu ne? Şu ne? Şu ne? Çok tehlikeli bir şeye benziyor. O yüzden oraya attım. Ana bu ne ya? O kadar güçlü ki. İnşallah. Bu ne? Bu ne be? Bu neydi? Dur şuraya atayım. Çok da güçlü değildir galiba. Aha. Yok, güçlü değil. Yok. Güçlü. Ana. Dur baştan. Gücü görmedim. Şuraya ateş edersek. Nereye? Ha bakın. Ney?
Tamam o zaman. Son bir şey göndereceğim. Hazır mısınız? Dünyaya U F O saldırısı. Dünyayı yok etmeye hazır mısınız? Şunu test edelim. Bir sürü yolladım. Şimdi kaç insan kaldı? Gelin iyicene. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Neyse gelin videoyu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.